Herkese merhabalar. Selma'nın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerle harika bir yine akşam böyle severek yiyeceğiniz bir menü hazırladım. Menü derken yemek yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi 4 adet soğanım var. Soğanla bundan ne yapabiliriz? Dolma yapacağız tabii ki de. Açıkçası ilk defa ben de deneyeceğim. Birinde yemiştim. Çok da beğenmiştim. Onun için ben de sizlerle birlikte deneyip tadacağım arkadaşlar. Şöyle 4 tane soğanım var. Kabuğunu soydum. Orta bölüme kadar şöyle kesiyoruz ortadan. Bu şekilde. Sadece şu ortaya kadar kesiyoruz. Evet, şimdi hemen bunları şöyle suyum kaynıyor arkadaşlar. Suyum da tencereye koymuştum. Kaynıyor. Hemen şöyle içine atıyorum. Ve yumuşaması için 10-15 dakika bekliyorum. Soğanlarım orada haşlanırken hemen iç malzemesini bir taraftan hazırlayalım. 2 su bardağı kadar ıslatıp güzel yıkamış olduğum pirincimi şöyle kabımın içine aldım. Bir adet yine kuru soğanımızı şöyle içine koyuyoruz. Bir fincan dolusu sıvı yağımız. Siz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Şöyle hemen bir tutam maydanoz. Evet, şöyle bir yemek kaşığı kadar salçamız. Şimdi hemen şöyle kapaklarını açıyorum. Baharatlarımızı kullanacağız arkadaşlar. Herhangi bir baharatı eğer sevmiyorsanız nane, işte karabiber sevmiyorsanız koymaya da bilirsiniz. Ben şöyle hemen çok az biraz nane koydum. Şöyle biraz karabiber koydum. Bu pul biberimiz biraz acı bizim. Bundan çok az kullanacağım. Çünkü çok acı yiyen yok bizde. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu koydum. Çok az da şöyle kaşığımın ucuyla kimyonumu da koydum. Ve hemen şöyle baharatlarımı kenara çekiyorum. Ve hemen şöyle harcımı güzel karıştırıyorum soğanlarım haşlanana kadar. Evet arkadaşlar, ben soğanlarım haşlandı. Soğuk suda birazcık beklettim. Hani daha rahat sarabilmemiz için. Şimdi hemen şöyle bir tane alıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar iç harcımızdan koyuyorum. Şöyle hemen sıkı sıkı, zaten kendisi de dönüyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde tencereye koyuyorum. Hemen bir tane daha göstereyim.
Evet, bu şekilde soğan dolmamızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben şöyle dolmamı sardım. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı kadar salçamız var. Şöyle bir bardaktan, bir çay bardağından bir parmak kadar eksikle sıvı yağımızı ekledim. Bu üstüne koyacağımız sos arkadaşlar. Şöyle hemen karıştırıyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar yine içine birazcık tuzunu koyuyorum. Şunları hemen şöyle kenara çekiyorum. Çünkü üzerine tekrar yağ falan koymayacağız arkadaşlar. Ben bu şekilde şimdi ezeceğim. Hemen bir tane kap alıp içine sıcak suyla birlikte karıştıracağız. Evet, şöyle hemen bir su bardağı sıcak suyumuz var. Harcımın içine, sosumun içine koydum. Şöyle karıştırdıktan sonra şöyle dolmalarımın üstüne doğru döküyorum. Bir su bardağı sıcak su yeterli geliyor arkadaşlar. Şöyle üzerine de hemen ufak bir kapak kapatıyorum ve aygazımı götürüyorum.
Evet arkadaşlar, benim soğan dolmalarım pişti. Ben şöyle servis tabağıma aldım. İlk defa denedim. Tadını da baktım. Çok güzel olmuş. Denemenizi de tavsiye ediyorum. Yapacak olan arkadaşlarımıza şimdiden afiyet olsun diliyorum. Arkadaşlar destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yorumlara bakıyorum. Harika yorumlar alıyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Destek olan herkese teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.